Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz değil mi Asel Duru?
Evet.
Çünkü çok güzel bir oyunla geldik.
Anne bana geçmiş olsun desinler mi?
Ne oldu ki?
Kedi, aşağıdaki kedi <laughs> tırmaladı da.
Kedi mi tırmaladı? Çok geçmiş olsun çiçeğim.
Isırdı o, ısınmayı biliyormuş o.
Kedi ısırmayı mı biliyormuş? Bizim kedimiz ısırmıyor ama değil mi?
Evet.
Evet.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar önünüzde birbirinden güzel Barbie'lerimiz var. Ama biz bu Barbie'mizi seçtik. Bunlar sticker çünkü.
Bunlar sıkıntı.
Evet, onlar sticker. Duru size sticker yapıştırmış.
Ama bu yırtıldı.
Tamam. Arkadaşlar burada da makyaj malzemelerimiz var. Bu makyaj malzemeleriyle bu Barbie'mize makyaj yapacağız arkadaşlar.
Fototayla başlayanı da Fototayla.
Ha?
Fototayla başlayalım.
Fondötenle başlayacağız ama şöyle bir şey var Duru'cum.
Ne?
Ee, mesela kızın üzerindeki kıyafeti neyle boyayacağız biliyor musun? Buradan renkler seçeceksin. Bunlar bizim evde kullanmadığımız makyaj malzemeleri arkadaşlar. Böyle boyama yaparken kullanırız diye sakladığımız şeyler. Bunlarla renk yapacaksın kıyafetin üstüne.
He.
Anladın mı? Mesela şurada arada pembeler falan var. Mesela far fırçasıyla üstünü pembeye falan boyayacaksın. Çok heyecanlıyım, nasıl olacak acaba?
Ben de ben de.
Mesela burada kaşları, kaşlarını şurada kahverengi kalemler falan var. Onlarla falan yapacaksın.
Hadi fototayla başlayalım.
Anladın mı?
Ben çok hızlıyım.
Tamam. Dur, onu bir, onu bir sallamam gerekiyor.
Ben çok heyecanlı.
Ver bakalım anneciğim.
Oh!
Oh mis gibi. Kapat kapağını anneciğim. Kapat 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 bakalım.
Ben sallayayım mı?
Heh, salla bakalım. Güzel çat. Heh, salla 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 salla. Şimdi fondöten fırçan hangisiydi senin burada? Şu, şunu Allah'a kullanmışsın. Yok, bu Allah'a kullanmışsın. Evet. Ben şimdi o çok e, hıp hızlı gelir diye, gelmesin diye ben az az koyacağım. Kağıdın ıslanmasın diye, tamam mı?
Tamam.
Şimdi biraz aşağı yapalım şöyle. Heh. Evet.
Ay!
Şimdi sadece cildine.
Taşacak.
Tamam mı? Sadece cildine.
Taşacak.
Kendini çevirebilirsin.
Bu çok küçük anne. Anne bu çok küçük. Taşı, taşacak diye veriyor bana ama.
Hadi ıslanıyor kağıdın. Hızlı ol, hızlı ol. Kağıdın ıslanıyor. Hadi. Heh. Islanıyor. Sadece yüzüne yapacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ay gözüne deldi.
Tamam, artık boyayacağız. Burada farlarla falan halledeceksin bakalım.
Ay.
Oo, saçına da geldi ama.
Oo.
Oho arkadaşlar.
Taştı işte taştı. Ben küçük diyorum.
Oo, sen küsüp gidiyorsan ben o zaman devam edeyim arkadaşlar. Çok zevkli çünkü.
Ama anne anne ama anne saçıma değdi.
O zaman şunu al bebeğim. Küçük fırçayla yap. Hadi oturarak yap ama. Geç bakalım karşıma. Geç de karşıma oturarak yap hadi. Bu kadar basit.
Ama gözüne de deldi.
Gelsin, gözünü renklendiririz.
Biraz gelmedi. Heh. Evet, yap bakalım. Yap bakalım, yap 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 yap. Hmm. Oo, bütün cildini Duru şu anda boyuyor arkadaşlar. Bakalım yüzünü nasıl renklendireceksin anneciğim.
Anne şuraya da sık.
Ama bak küçük fırça verdim. Gene de dikkat etmiyorsun anneciğim.
Dikkat ediyorum.
Etmiyorsun dikkat. Taşırmadan özenli bir şekilde değil mi arkadaşlar?
Bak, bak, bak.
Barbie'mizi güzelleştiriyoruz. Hı. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Biraz daha.
Şöyle şuraya, biraz da şuraya. Heh. Bak çok bile sıkmıyorum taşırma diye. Evet, tamam. Hı. Hatta ben de senin yanına o tarafa geleyim. Barbie'mizi düz gösterelim.
Bak, bak.
Evet. Hı, tamam. Şimdi neye geçiyoruz biliyor musun? Barbie'mizin saçını boyayalım. Bir renk gelsin. Var.
Yok, yok. Ee, yüz süreceğim.
Hı. Ruj mu? Ama önce istersen şu kalemle git üstünden. Koyu bir kalemle üstünden git bakalım dudağının. Dudağının sadece, tamam mı? Hı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an dudağını e, boyuyor. Dudak kalemiyle boyuyorsun şu anda. Hmm. Evet, dur dur, biz göremiyoruz. Hadi çabuk. Çabuk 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 çabuk. Oo, bu Barbie. Bu Barbie'nin çok güzel olması gerekiyor. Sen Duru. Saçını yap bakayım, şu saçındaki şeyler gitsin.
Oldu. Anne çok güzel oldu.
Oluyor mu güzel? Hadi bakalım, göreceğiz. Hı. Hadi güzel güzel boya. Güzel güzel. Saçlarını arkadaşlar sarı boya getirdik. Çünkü sarı farımız olmadığı için. Aslında var ama onları ben kullanıyorum. Kullandığım şeyleri Barbie'ye sürmedik.
Süremeyiz.
Evet, bunlar kullanmadığımız eşyalar. Oo, gerçekten saçını da boyayınca gayet güzel oluyor Asel Duru.
Şuralara birazcık gitmedi.
Tamam, hadi bakalım, daha hızlı anneciğim. Oo, bakın burada da Asel Duru biraz önce kendisini izliyordu arkadaşlar. Barbie oyunu oynuyormuşuz Duru. Ne kadar güzel bir video bu da. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bütün videolarımızı izleyebilirsiniz.
Bu da, bu da da küçüktü.
Hadi bakalım.
Bu da daha küçüktüm anne.
Öyle mi? Hadi hadi boya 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 boya.
Oo, ne kadar güzel oldu.
Çok güzel oluyorsun Barbie.
Teşekkür ederim. Ben de partide dalga geçiyorlardı. Şimdi daha güzel.
Ya hayır, baksana o D J'lik yapıyor burada.
Hayır.
Evet, çalışıyor şu anda. Şu anda biz onu işe hazırlıyoruz, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
İşte onu dalga geçiyorlar.
Geçmezler.
Geçerler.
Evet. Diğer saçları da kaldı. Ay, benim de canım sıkılıyor arkadaşlar. Ben de yapmak istiyorum ya.
Bak yapma yapma.
Ben yapmayayım.
Bir tek ben yapacağım. Çünkü kam tek elini sen taşılırsın.
İyi peki, tamam, taşırmayalım. Sen iki elinle taşırıyorsun ama neyse. Neyse.
Hmm, orası da bitti. Ay saçını sarıya boyayınca ne kadar güzel oldu. Peki gözlerini hangi renge boyayacağız?
Gözlerini tabii ki de.
Hmm. Bence sadece şu içindeki beyaz kısmı var ya, oralarına bir mavi kalem getirelim.
Hı.
Sadece oralarını maviye boyuyoruz. Sadece oraları ama, tamam mı?
Tamam.
Evet. Evet. Heh.
Bak ben hemen mavi kalem getirip duruyorum. Arkadaşlar bir saniye beklesin.
Tamam, saçını boya, beklesinler bakalım.
Sen de sen de sen de üstünü boya şununla, tamam mı?
Tamam, anlaştık. Renk seçeriz şimdi. Farla üstünü boyayacağız arkadaşlar.
Ben getirene kadar sen sen de üstünü boya, tamam mı?
Hop. Tamam, hadi bakalım arkadaşlar. Duru saçını bitirdi. Şimdi mavi kalem almaya gidiyor. Bakar mısınız? Bence çok güzel olacak bu resmimiz. Arkadaşlar Asel Duru mavi kalemi getirdi ve gözlerine hemen maviyi sürdük. Evet Duru'cum, şimdi nereden başlıyoruz?
Şimdi bundan başlıyor, üstünü boyayacağız.
Üstüne hangi renk boyayacaksın?
Pembe.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Pembe pembe pembe.
Bence ne yapalım biliyor musun? Hazır fırça fondötenliyken ellerini e, fondötenle, tamam mı?
Fondöten sıksana.
Ellerini. Onda belki vardır daha. Yap bakayım.
Yok. Azıcık var.
Ha, tamam ama fırçayı güzel yedir, sonra taşırıyorsun çünkü. Çünkü o fırça bize lazım. Ona e, ne yapacağız? Far süreceğiz. Sonra üstünü boyayacağız. Heh, yap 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 anneciğim, yap yap yap. Bak parmak kısmına şu şekilde ince yaparsan kenara böyle taşırmazsın, tamam mı? Evet, ben birazcık oraya sıkayım. Hı. Hadi bakalım. Hop, aferin. Diğer elini de yapacağız. Sonra renklendirmeye geçeceğiz. Tamam mı? Hadi bakalım. Aferin sana. Ama elini kızın yüzüne sürme anneciğim. Bak. Bak sürüyorsun, yayılıyor, tamam mı? Dikkat et. Heh. Evet, oraya sürdün işte. Tamam tamam tamam. Daha yüzü kurudu, ıslanır. Şimdi buraya da bir lokma sürelim. Bir lokma. Hı. Onu da yay bakalım. Evet. Ay çok güzel olacak arkadaşlar. Barbie'mize makyaj yapıyoruz. İnanılmaz güzel olacak. Dur çabuk boya anneciğim. Göremiyorum elinden. Hatta bu kağıdı kendine çevir.
Anne boyamıyor.
Kendine çevir kağıdı. Heh.
Boyamıyor.
Boya bakalım şimdi.
Bak.
Bitti mi? Çok da sıkmak istemiyorum. Heh. Yay bakalım. Yay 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 yay. Evet, Barbie'mizin kaşları, gözleri, saçı, boynu, yüzü şu anda hazır. Bakalım elbisesi nasıl renk olacak? Tamam anneciğim, elleri de güzel oldu. Duru'cum bak, buradaki renkler koyu renkler. Burada ama pembe falan da var. Bence fırçanı güzel pembeye bula ve üstünü pembe yap. Biraz renk gelsin, olur mu?
Tamam.
Evet arkadaşlar, şurada açık yerlerdeki beyazları da sarıyla tamamlayalım.
Boyayayım mı?
Boya anneciğim, boya.
İyice pembeye bulaman lazım. İyice. Ters, düz, iyice pembe yap bakalım fırçayı. Hmm, şuraları da dolduralım bir güzel. Aa, Duru'nun doğum günü vlog. Bakın. Doğum günü vlog videom çıkıyor.
Anne.
Efendim, olmuyor mu?
Ne?
Ver bakayım bana. Bak oluyor işte, nasıl olmuyor?
Ama birazcık oluyor.
Ver bakalım şimdi bak. İyice bastıracaksın dedim sana. Hı.
Ben süreceğim.
Dur bir dakika, ver bana.
Ben süreceğim ben ben.
Tamam bak, ben sana hazırlayayım bir vereyim. Biz böyle bu farlarla sürekli oyun oynuyoruz arkadaşlar. Sürekli böyle bunlarla boyama yapıyoruz. Heh, evet yap bakalım şimdi. Gördün mü? Boya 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 boya. Taşırmadan ama özenli bir şekilde. Özenli kızımızı hazırlıyoruz bakalım. Güzel olacak mı acaba Duru?
Böyle mi olacak?
Ha? Evet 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 evet. Heh, yap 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 yap. Hmm, boya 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 boya. Çalıştır bakalım parmakları. Hmm, dışarı taşırma anneciğim. Dışarı taşırma. Kağıdımızı kirletme. Hmm. Tamam. Oraları da yap bakalım. İşte gayet de güzel oluyor. Gördün mü? Arkadaşlar zor ama biraz değil mi Duru? Farla boyamak zor birazcık. Çünkü far olduğu için çok rengi çıkmıyor. Değil mi? Sulu boya gibi değil yani. Yapma, ne yaptın? Bakayım anneciğim, biz bunları resimlere kullanıyoruz ama bu senin yaşına uygun değil. Yapma yapma, bak ne yapıyor kendisine. Tamam daha yapma.
Güzel oldu mu?
Çok güzel oldun da anneciğim. Bunlar kullanılmayan ürünler. Ben sana güzel çocuk makyaj malzemeleri aldım. Onlarla yap kendine, tamam mı? Hı. Evet, şimdi üstünü, kolları bitti arkadaşlar. Bakın. Hı. Evet, şimdi vücut kısmına geçti.
Vücuduna geçtik.
Hadi bakalım. En son üflersin. Güzel boya bakalım önce. Boya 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 boya. Aferin sana.
Burası?
Evet, orası da boynuna kadar boyuyorsun. Hı. Mikrofonları başka renge de boyayabiliriz ama, değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin sana ya.
Şimdi aa şurası da saçı.
Hadi hadi. Saçı mı orası?
Evet.
Dur hemen dur, saçını boyayalım. Saçıymış burası arkadaşlar. Kağıdı tutsana anneciğim. Tut kağıdı. Ha. Evet. Burada saç ne kadar uzunmuş saçları, değil mi?
Evet. Aa burası da saçı.
Bu da mı saçı?
Evet.
Oo, çok uzunmuş gerçekten. Çok dikkatlisin Duru ya. Ay ne kadar güzel oluyor Duru. Çok güzel oluyor.
Hmm, alaca bulacı oldu kıyafeti. Desenli oldu bence. Değil mi?
Güzel oldu.
Bence de güzel oldu anneciğim. Evet, şimdi bunu nasıl boyayacağız ama? Onu hangi renge boyayacağız? Buradan koyu bir renk seçelim mi? Mesela siyah yapalım mikrofonu. Nasıl fikir?
Siyah siyah siyah. Siyah yapalım mikrofonu.
Oo, iyice bulaman lazım.
Aa.
İyice bulaman lazım yoksa rengi çıkmaz. Kız elini öyle yapma, kağıda koyarsın eline.
Anne. Ama anne.
Islak mendille fırçamızı silmek gerekiyordu ama sen direkt siyaha batırdın. Dur bakalım nasıl renk çıkacak. İyice bir batıralım bakalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir dakika bırak anneciğim. Evet, iyice.
Aa, gerçekten siyah oluyor.
Siyah oluyor değil mi? Bak Duru. Şöyle ince ince yerlere ince ince git, tamam mı?
Tamam tamam. Tamam.
Heh. İnce ince yerlere ince ince git. Bir de çok kolunu koyma buralara. Kıyafetine çıkar. Heh. Evet. Aferin sana, işte böyle. Siyah kulaklık.
Tamam.
Evet, oraları da yapalım. Ama iyice artık bak burada beyazlıklar kalıyor. Beyazlıklar kalmasın, tamam mı? Hı, bittiyse buradan alabilirsin tekrar benim gibi. Evet. Önlü arkalı, önlü arkalı. Heh. Evet. Ay kızımıza resmen makyaj yapıyoruz. Çok güzel oluyor ya. Çok güzel renkleniyor Duru. Hmm. Evet. İşte mikrofon. Mikrofon diyorum ya. Kulaklık. Kulaklığa mikrofon diyorum ikide bir, değil mi Duru? Tamam. Ay çok güzel oldu Duruş.
Mikrofon bu bu.
Evet anneciğim, karıştırdım ben de ya. Onu da yap bakalım.
Dönmüyor mu?
Ay Duruş çok güzel oldu. Hadi bakalım, hadi bakalım. İşte kulaklığımız da tamam.
Tamam.
Şimdi kıyafeti de tamam değil mi?
Evet.
Önünde pist yeri var anneciğim. Burada müzik çalma yeri falan var.
Evet.
Ee, burayı da boyamamız gerekiyor.
Evet. Hangi renk boyayalım?
Gözlerini kapat bakayım. Şu hale bak. Kendini ne hale getirdin ya.
Hangi renk boyayalım bunu?
Hangi renk boyamak istersin? Buradan seç bakalım. Buradan güzel seç. Böyle bodoslama boya bakalım hadi.
Hmm.
Hepsi aynı renk olsun. Ben de size kızı göstereyim Duru renk seçerken.
Ben şu ben şu renki ben şu renki çok merak ediyorum.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Çok merak ediyorum.
O açık bir renk.
Ee,
Burada o renk kalmamış mı?
kalmış. Şu renki ben çok merak ediyorum.
Hmm.
Bakalım nasıl olacak.
Bir şey diyeceğim. Önce fırçayı silsek mi?
Aşık oldum ona.
Hep siyah olacak çünkü. Hadi bir ıslak mendil al da gel bakalım. Evet arkadaşlar, fırçamızı temizledik.
Anne bu bu. Bu.
Onu mu seçtin?
Evet.
Hadi hangisini istersen artık. Böyle arkalı önlü fırçayı güzel bastır. Boyayacağın alan kocaman bir alan çünkü anneciğim. En son Barbie'mizi göstereceğiz. Bakalım arkadaşlarım da beğenecek mi? Boya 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 bakalım.
Oo, parlatıcı.
Evet. Oo, parlıyor değil mi?
Evet.
Üstüyle sanki aynı oluyor biraz.
Evet.
Hadi bakalım hadi. Biraz daha bastır.
Bu.
Biraz daha bastır anneciğim. Bastır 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 bastır. Heh. Evet. Hah, yerdeki, yerdeki halımız beyaz anneciğim.
Oy.
Halıya gelmesin.
Ay.
Heh.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bence çok güzel oluyor resmi. Sen seviyor musun böyle makyajla Barbie'ye böyle boyamayı, makyaj yapmayı?
Evet. Bunu bir kere çekmiştik, hatırlıyor musun?
Evet, bir kere daha yapmıştık değil mi? Ama o zaman resmi ben çe-, e, ben çizmiştim. O videomuz da çok sevildi değil mi Duru?
Evet. Bunu ben çizdim.
Bunu sen mi çizdin? Uydurma. Ziya. <laughs> Uydurma. Bu resim zaten elimizde vardı. Boya bakalım. Oh.
Şu renk de düzelmiş olmuş yapacağım.
Tamam, karışık yap. İstediğin gibi yap. Hadi bakalım. Resim senin resmin. Hı. Artık bundan sonra daha bunlar resimlere de kullanılmaz herhalde. İyice battılar Duru. Ha, bu düşecek burada. Hadi bakalım. Hadi çabuk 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 çabuk. Sabırsızlanıyoruz artık. Nasıl olacak kızımız? Çok merak ediyorum. Şimdi burada duruyorum. Ben de boyama yapamıyorum ya. Çok heyecanlanıyorum boyama yapamadığım için.
Bak anne, çok güzel oldu.
Evet, öyle bastıra bastıra yapıştı anneciğim. Bravo. Bakayım şu fırçalarla falan ben de yapabilirim aslında.
Hayır, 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 hayır.
Ben yapmayayım mı?
Ben bu fırçayla yapacağım.
Tamam, hadi karışık renklerde yapalım bakalım.
Hayır.
Hangi renklerde olacak?
Gri.
Arkadaşlar rengarenk bir şey yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Anne sen yapma.
Ben niye yapmayayım? Ben de yapmak istiyorum arkadaşlar.
Ama anne benim rengim gözükmüyor.
E, iyice bastır. Hı. Yine bu patlıcan moru mu? Ne, nasıl bir renk bu? Hı. Anneciğim halıya süpürüyorsun fırçayı.
Anne temizleyeceğim.
Sonra halıya ne yaparım, ne yaparım ben? Veririm bir tane bizi sana, silersin halıyı, değil mi?
Evet.
<laughs> Evet diyor ya. Hadi bakalım. Hmm. Bu tamam. Bak biri farklı renk oldu, biri farklı renk oldu. Bence güzel oldu. Evet.
Anne.
Al hadi al bu fırçayı al. O büyük fırçayla olmuyor. Heh. Evet arkadaşlar çok az kaldı. Dur o önünü bir silelim mi anneciğim?
Silelim.
Hep üstün başın battı. Ay hep üstün başın battı. Kaldır bakalım far paletini. Far paletini kaldır havaya. Heh, şöyle bir alayım. Şimdi sil bakalım.
Ay burada da var.
Evet.
Burada da var.
Olsun. Hadi bakalım. Hadi ne, neyle yapıyorsun şu anda? Üstüne batırarak yap. Sen süpürerek yapıyorsun. Üstüne batıracaksın böyle. Döndür, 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 döndür. Bak anneciğim. Gördün mü?
Tamam ben yapacağım.
Böyle yaparsan olur. Hı. Hadi bakalım. Şimdi boya. Hadi çok çok uğraşıyorsun. Hmm, bak bu kadar basit işte. Boya şimdi. Boya, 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 boya. Hı.
Hmm.
Bu hangi renk ya?
Kahve, o koyu kahve. Bence bu açık kahve arkadaşlar. Bakın bence bu koyu kahve değil mi? Bence öyle.
Hayır, o patlıcan moru.
Bu da biraz bordomsu gibi oldu.
Hayır, bu o patlıcan moru.
Patlıcan mı mu? Senin gözünün üstü ne rengi peki? Bakayım şu gözünün üstüne, kapat bakayım. Allah'ım ya, iyice boyadın kendini.
Benimki pembe.
Pembe mi? Seninki kırmızı gibi duruyor ama.
Hı hı. Yok, pembe.
Evet. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar ya.
Oo, bu da saçı.
O da mı saçı? Yok canım, o pantolonu. Hmm, oraya hatta mavi yapalım. Renklensin biraz orası arkadaşlar.
Uy.
Şurada pantolonunu.
Ben boyayayım mı?
Tamam annem, sen artık bitir.
Ben boyayacağım.
Şunları bitir. Hadi çabuk. Sıkıldık artık yani. Bir kızı gösteremedik ya. Heh. Hadi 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 hadi. Evet, güzel renklendirelim.
Ay gerçekten Duru beni çok güzel, çok güzel oluyorum gerçekten.
Güzel mi oluyorsun Barbie? Bence de çok güzel oluyorsun Barbie.
Gerçekten.
Evet, Duru güzel boyadın ha. Bakıyorum da valla. Evet, hadi bitirelim de gelelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hokus pokus yapalım mı?
Hayır.
Ne yapalım?
Ee, a, hayır, altıya kadar, altıya kadar say.
üç saniye sayıyoruz arkadaşlar. altıya mı? üçe kadar sayalım. altı çok artık çok bekledik arkadaşlar. üçe kadar sayıyoruz. üç saniye içinde abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. üç saniye sonra kızımız geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. İşte geldik arkadaşlar. Barbie'miz hazır. Duruş'un ellerine sağlık. Saçımız, makyajımız, gözümüz, üstümüz, başımız çok güzel oldu.
Anne.
Şöyle uzaktan göstereyim size. Şöyle uzaktan göstereyim, uzaktan göstereyim, uzaktan göstereyim. Asel Duru, ellerine sağlık ya. Çok beğendim. Siz beğendiniz mi arkadaşlar?
Diyorum
Far paletleriyle anca bu kadar oluyor.
Diyorlarımızı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şurada like butonu verirsiniz. Abone butonu değil mi?
Abone butonuna tıklayıp like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bak şu, şuralarda bir haber.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.